Mehmet Saki Bildirici ben. 1981 İzmir Menderes doğumluyum. İlkokulu köyde bitirdim. İçimdeki bir tutku sayesinde elektronik cihazlara karşı sürekli bir ilgim vardı. Çok cihaz bozmuşluğumuz da var. Bütün meraklılar gibi. En yakın meslek lisesi Karabağlar'da 40 kilometre uzaklıktaydı bize. 3 araba değiştirerek günde 1,5 saat yolculukla meslek lisesine ulaşımımı sağladım. Oradan da Ege Üniversitesi Ege Meslek Yüksekokulu Endüstriyel Otomasyon bölümüne devam ettim. O arada bir Ege Serbest Bölgesi'nde CNC makinesi imalatı satışı yapan bir firmada staja başladım. Okul bittikten sonra da aynı yerde çalışmaya devam ettim. Beraber çalıştığımız ortak arkadaşımızla da 2007 yılında kendi işimizi yapmaya karar verdik. Gençlere de şöyle bir tavsiyemiz var. Geç kalmadan başlamalarını tavsiye ediyorum. Binlerce kilometrelik yol bir tek adımla başlıyor. O adımı mutlaka ve mutlaka atmaları lazım. O ilk adım atmamış olsak, o ilk meslek lisesinde başlamış olsak mutlaka farklı bir yerlerde olacaktık. Meslek lisesinin çok önemli olduğunu biliyoruz. Uygulama olduğu için pratik de katıyor. O pratikle beraber, işte çalışma ortamıyla beraber sentezlendiğinde ortaya bir başarı çıkıyor. Yalıtım sektörünün ülkemize kazandıracağı enerji tasarrufu ile ilgili açığı gördük. Önemli bir sektör çünkü. 2009 yılında da ilk ihracatımızı gerçekleştirdik. O günden bugüne 5 kıtada 50'den fazla ülkeye 100'den fazla makine satışı yaptık. Amacımız tamamen yalıtım sektörüyle ilgili yenilik kazandırmak, enerji tasarrufunu sağlamak. Yaptığımız ürünler tamamen enerji tasarrufuna yönelik. Enerji tasarrufu demek aslında yeşil bir dünya demek. Temiz bir gelecek sağlıyor ve sonraki nesillere daha iyi bir gelecek, daha iyi bir dünya bırakmamızı sağlayacak. Düşüncemiz, çıkış noktamız bu aslında.